Şu apart var, şu apart apart var. Orayı
Cumhuriyet Halk Partisi Bodrum İlçe Örgütü Başkanlığı tarafından bayramın ikinci günü bir bayramlaşma töreni düzenlendi.
Yılmaz Soy.
Onlara özen gösterin. Yok dersem yalan söylerim.
Zaferden yana
Arabamda bir tane poşet taşıyorum.
Partinin Çarşı Mahallesi'nde bulunan ilçe binasında bayramın ikinci günü düzenlenen bayramlaşma törenine C H P Muğla İl Başkanı Mustafa Öztürk, Bodrum Belediye Başkan Vekili Dursun Göktepe, Turgut Reis Belediye Başkanı Mehmet Dinçberk'in yanı sıra belde başkanları, partililer ve vatandaşlar katıldı.
Size bilgi verin. Ya yarından sonra.
Bayramlaşma programı öncesinde konuşan C H P Bodrum İlçe Başkanı Okan Özsu yaptığı açıklamada öncelikle Bodrum halkının ve bayramlaşma programına katılan herkesin bayramını kutladığını belirtti.
Ercan Bey buradaydı, Karakaş. İl Başkanımız burada, Mustafa Öztürk. Turgut Reis Belediye Başkanımız Mehmet Dinçberk aramızda. Ve partili dostlarımızla bayramlaştık. Bütün Bodrum halkının Ramazan bayramını kutluyorum. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Teşekkür ederim.
Törende bir konuşma yapan C H P Muğla İl Başkanı Mustafa Öztürk ise tüm Bodrum halkının bayramını kutladığını belirterek şunları söyledi.
Ben de Bodrum'un, Muğla'nın, Türkiye'nin bayramını kutluyorum. Bayramlar gerçekten İslam alemi ve Türkiye için özel günlerdir. İnsanların yaşamında çok özel günler vardır ama dini bayramların özellikleri daha farklıdır. Bu bayramlarda bütün küsler barışır, işte küçükler büyüklerin yanına gider. Herkes belirli ziyaretlerini yapar ama bu bayram biraz buruk geçiyor. Çünkü ülkemizin güneydoğusunda gerek Suriye'de gerekse Türkiye hudutları içindeki savaş birçok insanın canını yakıyor. Bu yüzden dün birçok yeri dolaştım. Herkesin yüzündeki sevinç biraz gerginliğe dönüşmüş. İşte batıda da farklı bir gerginlik var. Bugün e, Bodrum Belediye Başkanı görevden alındı. Marmaris, Muğla, Milas ve Bodrum belediyelerinde hükümetin Güneydoğu'daki terör baskısı gibi bir baskısı var ki bütün belediye başkanlarımızın omuzlarında sayın müfettişlerimiz boza pişiriyor. Oysa bunların görevleri halkına hizmet etmektir. Ee, bu kadar baskıda, bu kadar korkuda hizmetin zor olduğu düşüncesindeyim. Onun için gerginlik hem batıda hem doğuda devam ediyor. İnşallah önümüzdeki günlerde bu gerginliği, bu baskıyı kaldırırlar ki insanlarımız layık olduğu bayramları yaşar. Teşekkür ederim.
Kanıtlanmamış kabul ettik. Sana yapılan bir suçu kabul ettik.
Ha.
Okuyayım sen de.
Yok, okuma. Ben şimdi ben
Sen oku o zaman.